Evet hocam, bize altın onsu değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki ons altına baktığımız zaman fiyatımız özellikle gördüğü bir önceki tepesine yaklaşırken bu hafta nereden döndü? 3456'lardan aşağı döndüğünü görüyoruz. Fiyatımız özellikle trade edenler için 360 destek hattı, 3360 destek hattı. Onun altındaki desteğimiz 3327. Asıl trend desteği bu kırılmadıkça yukarı diyeceğimiz alan ise 3304 alanı. Pozitif yönde hala yukarı isteği var. Bugün özellikle Federal Rezerv toplantısı var. Yani ABD Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararında gider gelir. Özellikle İran-ABD gerilimi, İran-İsrail gerilimi devam ettiği sürece Trump'ın açıklamalarıyla buranın manipüle edilmeye devam edilme potansiyeli güçlü. Dolayısıyla yatırımcılara 3304 üzerinde kaldığı sürece iyi düşüşlerde alış tarafında olmalarını tavsiye ediyoruz. Ama 3304'ü aşağı kırarsa yön değişecektir. Dikkatli olmaları gerekir. Anlık ben düşüşlerin hala fırsat olduğunu düşünmekteyim.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.